Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Arkadaşlar bugün güncelleme gelmiş Brawl Stars'a. Ben dedim var bir güncelleme videosu falan çekelim. Oyuncu rozetleri ve iki tane mega kutu falan gelmiş böyle şey, bir tane böyle değişik bir kutu gelmiş işte, ölü kutu mu ne bunun ismi, öyle bir şeydi galiba. Onları açacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Videoyu biraz uzun tutmak istiyorum arkadaşlar. Direkt açmak istemiyorum da yani ne yapacağımızı bilmiyorum. Ya direkt açsak mı acaba bilmiyorum ki. Ne çıkıyor falan onu da bilmiyorum yani. Şöyle bir savaşçıda bakalım ne değişmiş. Ha, burada sezon kupası kazanmak için kupa kutusu diyor. Savaşçıları 1000 kupanın üzerine çıkarmalısın diyor. Garanti ödüller 4, 8, 12, 16, 20. Bunlar ne ya amına anlamadım ki ben. 34.895 kredimiz varmış. Ama ne işe yarıyor? Aa bir dakika. 41 rütbe mi? Vay anasını. Ha, 50 rank gelmiş galiba gençler, evet. 50 rank gelmişti en son diye biliyordum ben. Evet, 27 rütbe olmuş Piper. <laughs> 30 rütbe Poco, 30 rütbe Shelly, 29 rütbe Piper, <laughs> 27 rütbe şey. <laughs> 30 rütbe, 32 rütbe. 50 rank geldi arkadaşlar oyuna. 1000 kupa galiba 50 rank diyebiliyorum. Evet, 1000 kupa galiba 50 rank. Evet, max 1020 kupa, evet gördüğünüz gibi kit 1020 kupa adamın. Mesela bir arkadaşın gördüm. Max 1020 kupaymış. Değişik değişik şeyler var. Şu 10. rozetini bir alalım arkadaşlar. 10. rozeti bayağı hoşuma gitti benim. Bağlantı niye kesildi oğlum gene ya? Neyse düzelir şimdi. Sunucuya bağlanıyor yazısı da %100 olunca açılıyor artık. Neyse çok fazla boş yapmadım. Açalım da iki tane mega kutumuzu. Diğer hesaplardan da açacağız. 9 yazdı bu arada. 9 yazınca ne oluyor? Niye bu kadar altın verdi lan? Aa karakter. Ha, Colette. Kaçık Colette. Böyle bir şeyler verdi. Yine 9 yazdı. Bu sefer hiçbir şey vermedi. Kredi verdi bu sefer. Ne olduklarını ben anlamadım gerçekten ama <laughs> ne bileyim değişik değişik şeyler var. Şöyle bir değiştirelim hesabı. <clears throat> İkinci hesabımıza da girelim. Ne olduğunu anlamadım ben bunların. Anlamadım harbi. Şunu bir değiştir. Şu mega kutular tamam biliyorum zaten onları. Şu enderlik şeyini en çok yapalım. 36 rütbe olmuş o da gençler gördüğünüz gibi. Bunu ben 700 kupaya kadar çıkarmıştım. 24 rütbeye kadar ama artık 36 rütbe diyeceğiz. Çünkü levelleri yükseldikleri için bunların bir şey de diyemiyorum şu anda. Değişik değişik şeyler gelmiş. 50 rank sonunda gelmiş oyuna. Gelmesi gereken de zaten o arkadaşlar. Tekrar hoş geldin diyor. Sen yokken Emz 6 level düşüyor yükselmiş herhalde. Yok. Emz 4 level olmuş. B de 4 level olmuş. Bonnie de 4 level olmuş. Sam de 4 level olmuş. Mandy de 4 level olmuş.
Oğlum çık lan. Star Hediyesi Ender. Efsane bir Star Hediyesi varmış ama yarın girmek lazımmış onun için. Şu gelen kutusuna bir daha basalım. Pop Yıldızı Janet'in bir şey gelmiş işte, anlamadım. Yeni sezon falan diyor, cartçut bir şeyler diyor. Onu boş ver. Şurada bu Star Hediyesi şey zaten. Bakma şeyi. Hiper şarj veriyor rastgele. Bakalım kimin hiper şarjını verecek. Jesse'nin verdi. Jesse kaç level ki bizde? 6 level mi ne herhalde yani, bilmiyorum. Altın var mı bizde? 50 elmasımız varmış. Diğerlerin paleti mi? Yok. 79 elmasmış. Hay anasını sikeyim ya. Ay hay şansıma tüküreyim ya. 80 lira sütü satılıyor. Neyse biz çok fazla boş yapmayalım. Direkt şöyle bir ucuzdan aman açalım arkadaşlar. Buna bir şey çıktı evet. Ne çıktı? Oo, Cordelius çıktı. Oo, Melody çıktı. Oha, iki karakter birden çıktı. Yuh. Rosette çıktı bir de. Oho, Cordelius ve Melody çok iyi. Melody ne oğlum? Buna hiçbir şey çıkmadı. Çıkmaması normal zaten. İki tane karakter çıktı yani daha ne çıkacak? Melody ve Cordelius güzel. Yan hesabımıza Melody ve Cordelius çıktı. Severim de yani bunları. Cordelius'u basan daha iyi. 5 level oldu. Bunu da 5 level yapalım. Tamam, kalsınlar böyle. Ha, altımız daha var mı? Bas. Altı bas o zaman. Şunu da 5 level yap. Şunu da bir level yükseltek. Altın pek bir işe yaramıyor zaten bu zamanda. Yani çoğu karakter 1 rütbe 0 kupa. Bir işe de yaramıyor yani. Ha bu arada hiper şarjı da açayım şunu. Şu şeyi çıkarayım yani. Pardon, Fang değil. Jesse. Kule 2.0. 6 level zaten Jesse. Bir şey yok yani. Açtık vallahi bir levelde. Star Hediyesi açtık bir tane de. Değişik değişik ödüller veriyor gençler ya. Şöyle bir bu ne, melekler şeytana karşı korkunç diyor. Elmas kapmaca son durak. Tamam, Clancy o zaman bir maç atalım. Bir sizlerin arkadaşlar karşısında bir maç atalım. Tüm cephanesini doldur diyor. Clancy maçları 3 gün yeni başlar. Ben atlarım doldur. Tamam, böyle daha iyi. Aynen. Clancy birini öldürdüğünde şey fulleniyormuş. Güzel. <clears throat> Güzel. Bayağı iyi. Bakalım neler olacak göreceğiz gençler. Bot mu gelmiş? Evet. İlk maça bot atması çok iyi oldu gençler. Bana salın künyeleri.
Çok güzel. Aldık onları da. Bana salın gençler. Gelin buraya. Öldürmeyin de. Ha şöyle şöyle hop direkt gelin bana, öldün. Öldürme beni. Öldürme oğlum. Çok güzel. Şunların hepsi bir şey olsun. Kalkanı bitsin. Hı. Reis ya. Gitmenin sırası mıydı? Neyse. Çok güzel. Maçımızı kazandık gençler. Bir tane de Star hediyesi açalım. Çok Ender çıktı ya. Keşke efsane falan verse ya. Çok güzel olur. Aa, niye iki tane açıyoruz? Ya Brawl Token'a tüküreyim. Aa, üç tane açtık. Ne güzel. Ha, burada iki tane var mı zaten? Bir de üç tane bu, bir de bir tane buradan geldi. İki tane de şu şeyden geldi. Savaş şeyinden. O zımbırtısından. Oradan geldi işte biraz. Onlardan açtık. Şunu hareket ediyor. Şunu koyalım. Şöyle yapalım. Bu arada Fang'in niye bizim de kostümü yok? Ayıp değil mi? 99 taşmış bu. Çok pahalı skinler ya. Aa, bunu alabiliyormuşuz. Mücevher bir işe yaramıyor, aldım ya. Ahtapot Fang'i aldık gençler. Devam. Skin de geldi bu arada. Şey kostümün şeyi de geldi. Şunu değiştir, şöyle yap. Heh. Bir şey anlamadım ama neyse. <laughs> Fang oynayalım şimdi. Şöyle kalp değil de can alalım. Şu zaten. Şu da şöyle olacak. Bir tane de maç atalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim gençler. Brawl Stars güncelleme inceleme videosuydu. Ya da atmayalım, boş verin ya. Bu videomuz kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like abone olmayı unutmayın. Bir dakika kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Böyle videonun daha fazlasının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizler için güzel videolar çekmeye devam ederim. Bugün videomuz kadar da görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Eğer güncellemeyi sevdiyseniz arkadaşlar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ki ben de sizlerin fikirlerinize göre arkadaşlar şeyler yapayım. Sözler söyleyeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.